Merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane Windows 98 Simulator diye bir şey varmış arkadaşlar. Simulator F2 arkadaşlar. Android'de yapmışlar bunu. Bunun videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuzu geçelim bakalım. Gördüğünüz arkadaşlar bildiğiniz Android ama bayağı bir adamlar tasarlamışlar şu an gördüğünüz üzere. İnternet var. İşte Documents var, Computer var. Bu arada bunların kapatma şeylerini mesela ses açma kapama şeyleriyle yapabiliyoruz. Kontrollerini oyuna başlamadan önce size verir arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere baktım bunu arkadaşlar, yükledim böyle. Fazla kişi de yüklemiş hani bunu. Çok sevdim ben bunu abi yani. Bildiğiniz bilgisayarda hissettirir sizi. Windows 98'de hissettirir. Gerçek adamlar orijinal tasarlamışlar. Hatta bunun üzerine internete de bile giriyoruz, onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere Minesweeper, Solitaire, Free Cell ve Spider Solitaire. Bunlar zaten en eski oyunlardı. Microsoft'ta hani bilgisayarda oynadığımız en eski oyunlardı. Ben bunları hala oynuyorum. Evet. Biraz oynayalım diyeceğim de zor ya. Bu mayın tarlasıydı aynen bu Minesweeper diye geçiyordu eskiden. 3 3 bulduk, yok yanlış. Hani başka oyun diyelim Solitaire, ben bunu pek bilmiyordum ya. Oynayamıyordum ya. Bunlara mı getiriyorduk? Burada şey buluyorduk ya, şu taşları buluyorduk. Heh, bunu mesela. Bunu hatırlamıyorum ki. Kalpler var burada bak mesela. Yoncalar var. İşte oyunlar var işte abi. Hani gösteriyorum size arkadaşlar. Yüklemek için arkadaşlar Play Store'dan yazıyorsunuz arkadaşlar. Ne yazacaksınız derseniz Windows 98 Simulator yazdığınızda direktmen karşınıza bu çıkar arkadaşlar. Ama hani çok tasarlamışlar bir de üstüne 2 MB falan hani. Bunun boyutu, bu uygulamanın boyutu 2 MB falan arkadaşlar. Hani 2 MB'a yüklüyorsunuz. Bildiğiniz eğlendiriyor sizi bu. Oo bakın adamlar her şeyi tasarlamış. Bakın oyunun kolaylık, zorluk muhabbetini bile tasarlamışlar. O kadar diyeyim ben size. Hani emeğe saygı diyebiliriz arkadaşlar burada. Bakın hatta sesleri bile koymuşlar. Bak maşallah. Bakın biraz oynayalım diyeceğim de ben pek oynamayı bilmiyorum. Şöyle yapsak. Yok, onu şu tarafa doğru çekelim. A var burada. 2'ye koy, oraya koyamıyor muyuz? Yok. A'yı sona koyuyorduk. Şunu o yüzden buraya koyabiliriz. Evet biraz biliyorum ya sanırım. Uzandır oynamıyorum ya bunları. Laptopta oynuyordum bunları bayağı bir. Küçüklüğümüzde oynardık bunları ama bilemezdik. Ne yazık ki o kadar büyük değildik çünkü biz. Bu oyunları bilmiyorduk. Babalarımız oynuyordu bu oyunu. Evet 6'yı bulduk.
Şöyle en azından biraz size de öğretmiş olurum da yalnız ben de bilmiyorum ki. Şunu buraya çekelim. 8 var burada, bunu da çek. Abi çok güzel ya, gerçekten çok güzel. Bakın ben bunu aslında bir yıl önce falan çekmiştim. Yani yüklemiştim. Videosunu çekmemiştim. Niye derseniz hani o zamanlar pek hani kanal ilgili falan uğraşmıyordum. Şimdi uğraşmaya başladım. Bakalım nasıl olacak bizim kanalımız eğer gelişecek miyiz falan. Desteklemeyi unutmayın lütfen arkadaşlar kanalıma. Emek vermeye çalışıyorum, hani video çekmeye çalışıyorum en azından. Size desteklerseniz eğer mutlu olurum arkadaşlar ve daha fazla içerik üretebilirim. Hani bunu üretmek istedim çünkü sevdim bayağı bir yani. Siz de öğrenin en azından o hani bilgisayar şeyini yaşayın en azından. Bilgisayar olmayan kişilerin, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin hepsi bu uygulamayı yükleyip Android'den oynasın hani yani yazıktır. Spider Solitaire'e baktık değil mi? Aynen buna baktık. Şuna da bakalım, bir de sonra size interneti göstereceğim. Hızlı bir şekilde geçmeye çalışıyorum çünkü uzun uzun şeyler var. Evet, bunu oynamak için arkadaşlar game diyorsunuz ve new game dediğinizde bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Yalnız fare mi çok kasıyor bakın. Götürmeye zorlanıyorum. Evet, bunu interneti kapatarak oynamanızı tavsiye ederim çünkü internet olursanız hem reklamlar yok. Bunda reklam yoktu. Şey olmaz hani en azından fare kasmaz. Ve hızlı bir şekilde kapatmaya çalışırsınız. Şu an bende fare kasıyor nedense. Yani interneti kapatarak oynayabilirsiniz bunu. Misidos var evet biliyorsunuz. Buradan hackerlar falan yapabiliyordu. Hackerlar yapabiliriz. Şu acaba bunu tasarlamışlar mı? Keşke bilseydim birkaç program falan da adını yazsaydım buraya. Yazılımcı mıyız biz sanki? Notepad, burada not tutabiliyorsunuz hani. Buraya bildiğiniz bilgisayarda ben eskiden yapardım, not tutardım. Bunu da buraya tutup günlüğünüzü yazabilirsiniz. Bakın benim günlüğüm var. Onu açmayacağım. Tabii ki de özel saklı şeylerimiz vardır. Şu an manyak işine geçmeden önce My Computer'a bakalım. Bilgisayarımıza bakalım. Android var, C var, Floppy var, Pengles, kontrol paneli var, A var. Gördüğünüz her şeyini hasarlamışlar. Bakın biraz oynarsınız arkadaşlar ne kadar eğlenceli olduğunu göreceksiniz. Hani ben çıkmıyorum bu oyundan. Hani bir haftadır oynuyorum ya aralıksız. Şaka yapmıyorum hani. Buradan şu an göstereyim hatta. Evet. Şu an gördüğünüz üzere internetiniz varsa eğer buradan da internet açabilirsiniz ve sanki bilgisayardaymışçasına bir şey arayabilirsiniz. Ne arasak mesela? Evet şu an çıkabilir miyiz bundan? Şöyle. Heh. O da şuradaki arkadaşlar şu an gösterdim şu fareye baktığım yer. O da klavye açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Mesela buraya bakın Minecraft yazalım. Bakalım çıkacak mı? Adamlar öyle tasarlamış ki arkadaşlar Google bunun içinde hani bunu yükleseniz bile Google'dasınız, onu söyleyeyim size. O acaba bununla oyun yükleyebiliyor musunuz? O da olursa manyak bir uygulamadır bu. Evet şu an Minecraft gözüktü. Ve üstüne videolar da gözüktü. Bakın şu an göstereyim. Buradan kendi kanalımı da açabilirim ama pek gerek yok arkadaşlar. Burası çöp kutusu arkadaşlar bildiğiniz üzere. İnterneti gösterdim. Android Apps yeni bir şey geldi. Bunu görmemiştim ben ya. Bu ne? Evet şu an arkadaşlar gördüğünüz üzere benim oyunlarım.
Yani şu an benim telefonumdaki oyunlar. Şu an göstereyim size, evet. Bunların hepsi bir ton oyunum var yani ya. Bakın oyunlarımızı da buradan bakabiliyoruz. Buradan da oynayabiliyoruz sanırım, bilmiyorum. Güncelleme geldi yeni ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Efsane hani çocukluk zamanlarınızı geri dönmüşsünüzdür umarım. Çok güzel bir uygulama arkadaşlar. Dediğim gibi Play Store'dan ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Süper bir uygulama gerçekten, ben bayağı beğendim. Hani en azından bilgisayar olmayan kardeşlerimiz hani buna girip hani oynamış gibi olurlar en azından. Neyse, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarıma like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.